Evet arkadaşlar, başka bir soruyla karşınızdayım. Beyazlar oynuyor yine. Hamleyi bulmaya çalışın. otuz saniyeniz var. Tabii isteyen e, süreyi durdurabilir elbette. Daha çok düşünmek de mümkün. Evet, cevaba geçelim şimdi. Arkadaşlar cevabımız fil E üç hamlesi. Peki neden fil E üç? Çünkü rakibin tehdidi kesinlikle at D dört. Örneğin biz burada genelde yapılan bir hatadır. H üç gibi bir hamle yapılır. Hani açmazdan kurtulayım diye, ama rakip yine at D dört oynayabiliyor. Hem atımızı istiyor, açmazdaki atı saldırıyor, hem de e, vezire saldırıyor. Veziri artık C ikiye de bir bakış var. C ikiyi tutarak kaçtığımızı düşünelim. At çarpı F üç, şah çekerek alıyoruz. G F üç zorunlu. Fil H üç. Hem piyon kaybederiz hem de rakibin saldırısı var, öyle değil mi? Örneğin at H beş, at F dört, sonra vezir G beş, içeriye dalma fikirlerini nasıl durduracağız? İşte bütün bunları yaşamamak için profilaktik bir hamle yapmak durumundayız burada. Fil E üç oynamak zorundayız arkadaşlar. Doğru cevap fil E üç olacak. Şimdi bilgisayar analizini yine paylaşacağım sizinle. İlk iki hamle arasında bayağı bir fark olduğu için diğer hamlelere bakmaya gerek, paylaşmaya gerek duymadım açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi ilk hamle açık ara fil E üç hamlesi arkadaşlar. Fil E üç oynamak zorundayız. İkinci hamleye bakarsanız vezir D iki diyor. Vezir D ikiye de yine arkadaşlar gördüğünüz gibi fil F üç ve piyon yapımızı paramparça ediyor. G F üç, sonra at D dört. Şimdi çatal isteyerek geliyor. Şimdi ne yapabiliriz? Şah G iki önermiş burada ama sonra işte vezir D yedi ve at H beş. At H beş bana daha sıcak geldi. At H beş ve gördüğünüz gibi beyazın taşları çok kötü. Yani burada beyazla oynamak herhalde kimse istemez. Geri geleyim. Bu konu hakkında söylemek gereken başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, yani fil E üç zorunlu arkadaşlar. Eğer atımız burada olmasaydı C üçte oynayabilirdik ama tabii ki C üç oynama fırsatımız yok şu anda. O yüzden fil E üç oynamak zorundayız. Yani mecburuz bu hamleye arkadaşlar. Tek hamle. Pekala. Bir sonraki konumsal soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.